Dünyayı harekete geçiren enerjiyi üretiyoruz. iki bin on sekiz yılından bu yana mühendislik, kalite, güven ve yüksek müşteri memnuniyeti ilkeleriyle enerji sektöründe emin adımlarla ilerleyen ve ilklere başarıyla imza atan KRAFT Enerji, güneşten elektrik üretimi alanında anahtar teslim hizmet sunan saygın bir markadır. İşinde kendini ispatlamış, alanında uzman kadrosuyla doğaya ve tüm canlılara duyduğu saygı bilinciyle daha yaşanabilir yarınlar için çalışır. Bırakın gerçekleri gelecek söylesin ve herkesi eserlerine ve başarılarına göre değerlendirsin. Bugün onların olsun ama uğrunda çalıştığım gelecek benimdir. Sözünden hareketle gelişen dünyada her geçen gün gelişen işletme anlayışıyla iş ortaklarına fayda sağlamak amacıyla her yeni projede daha iyisini yapmayı hedef edinmiştir. Dürüst ve saygın bir şirket olarak sunduğu tüm hizmetleri kalite, verimlilik odağında ve eksiksiz yerine getiren KRAFT Enerji, yatırımcısına şeffaf bilgilendirme ve profesyonel danışmanlık yaparak güvenilir hizmet sunar. Daima kendini güncel tutan firma yapısıyla gelişmiş teknolojiyi kullanmayı prensip edinmiştir. Yaşanabilir dünya ve aydınlık bir gelecek için doğa dostu temiz enerji üretimini daha yaygın hale getirmek adına ilk günden beri aynı özenle çalışmalarına devam etmektedir. KRAFT Enerji, mühendislik, kalite ve güvenle.